Herkese hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir börek tarifi vereceğim. Bu tarifi annemden aldım. Çok güzel bir tarif. El açması ıspanaklı börek. Öncelikle malzemelerimiz bir tane yumurta tamamı, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı kuru maya. Bu sıvı karışımı maya ile birlikte güzelce çırpıyoruz. Daha sonra üzerine iki su bardağı kadar un, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave ederekten hamurumuzu güzelce bir kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Çok katı ve cıvık bir hamur olmayacak. Tam orta kıvamda bir hamur olacak. Yoğurmuş olduğum hamurumun ağzını kapataraktan mayalanması için bir kenara alıyorum. Ispanağımı iki saat önceden ıslamıştım suya. iki kere de yıkadım. Tekrar üçüncü kez yıkadıktan sonra doğruyorum. Ovalayaraktan sıkıp bir kaba alıyorum. Üzerine bir kelle kuru soğan, bir tatlı kaşığı acı toz biber, isteğe bağlı, isteyen kadar isteyen katmaz. iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ ilave ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederekten iç harcımı, ıspanaklı iç harcımı hazırlıyorum. Soğan ve pul biber isteğe bağlı, isteyen peynir de katabilir. Daha sonra mayalanmış olan hamurumu bir masa üzerine alaraktan bezeler haline getiriyorum. Bu hamurdan üç dört tane beze, on üç on dört tane pardon on üç on dört tane beze çıktı. Çok az un kataraktan oklavayla açıyorum teker teker, orta büyüklükte, çok kalın ve ince olmayacak. İsteyen merdane ile de açabilir. Açtığım hamurları bir kenara hepsi bitene kadar koyuyorum. Daha sonra yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ eriterekten bir kapta açmış olduğum yufkalarımı, hamurlarımdan açmış olduğum yufkalarımı teker teker yağlıyorum ve üst üste gelecek şekilde koyuyorum. Teker teker yağlayaraktan üst üste şekil, gelecek şekilde koyuyorum.
Hazırlamış olduğum ıspanaklı iç harcımı her tarafına yayaraktan elimle rulo haline getirerekten böreklerimizi hazırlıyorum. Teker teker hepsine iç harcımı yayaraktan böyle görüldüğü üzere rulo haline getiriyorum. Tepsiye ister, isterseniz düz bir şekilde, isterseniz de yuvarlak bir şekilde koyabilirsiniz. Tepsimize yağlı kağıdımızı serdikten sonra böreklerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Ben yuvarlak bir şekilde koydum. Siz isteğe göre düz bir şekilde de koyabilirsiniz. Bu şekilde sararaktan hepsini bir tepsi zaten bu tarifimiz yerleştiriyoruz. Tepsi mayası gelmesi için üzerine biz bir bez örterekten beklemeye alıyoruz. Üzerine ise iki çorba kaşığı yoğurt, bir tane yumurtanın kırmızısı, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ederekten bu karışımı güzelce çırpıp kaşık yardımıyla açmış olduğumuz ve tepsi mayası gelen böreğimizin üzerine yayıyoruz. Ve fırça yardımıyla her tarafına sürüyoruz. Başka üstüne susam ve çörek otu tercih ederseniz katabilirsiniz. yüz seksen derecelik fırında güzelce altı üstü pişene kadar böreğimizi pişiriyoruz. Kanalıma verdiğiniz destekler için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Güzelce böreğimizi kesiyoruz. Çok güzel bir börek oldu. Mutlaka deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Herkese beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.